Dağlar nasıl Allah'ı tesbih eder?
Dağlar Allah'ı nasıl tespit eder? Ben güzel yüzümü yakından göreyim önce. Canım benim, nasıl temiz yüzü, nur gibi. Gençlik hep böyle. Allah'a çok şükür böyle meymenetsiz, nursuz, itici hiçbir insan görmüyoruz. Allah Nur ismiyle tecelli etti. Hadi ismiyle tecelli etti. Hep böyle Mehdiyet'in nurunu, Cenab-ı Allah'ın nurunu gençlerin yüzlerine görüyoruz. Bak pırıl pırıl yüzü görüyor musun? Tertemiz. Allah'a şükür. Benim güzel yüzlümü ben bir daha dinleyeyim.
Dağlar nasıl Allah'ı tesbih eder?
Şimdi bütün dünyada atomların tamamı şuurludur. Hepsi Allah'ı tesbih ederler. Dolayısıyla dağlar ve maddenin tamamı Allah'ı tesbih eder. O dönme sırasında sürekli ses meydana geliyor. Bizim duyamadığımız elektronların dönmesinde çok güzel sesler meydana geliyor. Allah onları tesbih diyor işte ona. Allah'ı anıyorlar ama biz atomların dilini bilmeyiz. Onların dilinde şuurlu oldukları için Allah'ı tesbih ediyorlar. Bakın 15 milyar yıldan beri Allah'ı tesbih ediyor. Demir atomları, bakır atomları, çinko, krom atomları 15 milyar yıldan beri kesintisiz, geceli gündüzlü bak. Nefes almadan, yiyecek yemeden, uyumadan çok muntazam bir şekilde dönerek ve akıl almaz bir hızla dönerek hiçbir gıdaya ihtiyaç duymadan Allah'ı tesbih ediyorlar. Onların ibadeti o. Onlar da dönerek Allah'ı tesbih ediyorlar. Ve dönerlerken çıkan o güzel sesler Allah ona işte tesbih diyor. Allah'ı tesbih ederler diyor.